Selam dostlar, bu videomuzda A yüz bir'den aldığımız Kiwi K W P seksen beş on şarjlı damacana su pompasının ufak bir incelemesini yapacağız. Biz bu ürünü alalı yaklaşık bir buçuk yıl oldu arkadaşlar. Bir buçuk yıldır kullanıyoruz sorunsuz olarak. Ürünün görünüm bölümünde bir tane paslanmaz çelik su çıkışı, bir tane burada hemen açma kapama butonu var. Bastığınızda açıyor, tekrar bastığınızda kapatıyor. Ve arka tarafında da bir tane şöyle gösterelim, şarj girişi var arkadaşlar. U S B şarj girişi bulunuyor. Etiketini de okuyacak olursak Kiwi markası beş voltluk D C voltajla çalışıyor. dört wattlık bir güce sahip ve Çin malı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Dış tarafı bu şekilde. Ürünün boyutu fotoğraflarda biraz büyük gelebilir size ancak o kadar büyük bir ürün değil. Karşılaştırmak adına şöyle bir su bardağını yan yana koyduğumuz zaman su bardağından yaklaşık altı yedi santim daha yüksek bir seviyede olduğu görünüyor. Ürün oldukça küçük bir ürün. Yani çok büyük bir ürün beklemeyin. Kutunun içerisinde de zaten kutuyu elinize aldığınızda da boyutunun küçük olduğunu anlayacaksınız. Buradaki paslanmaz çelik su çıkış noktasında da herhangi bir problem yaşamadık. Yani herhangi bir paslanma veya sorun yaşamadık. Şu şekilde çıkıyor. Bunu temizleyebilirsiniz. Tekrar bu şekilde takabilirsiniz arkadaşlar. Üst bölümde bir açma kapama butonu, bir tane de şarj ledi bulunuyor arkadaşlar. Burada şarj ledi kırmızı yanıyor. Eğer şarja takarsanız kırmızı yanar. Şarj tamamen dolduğunda bu lamba sönüyor. Başka bir işlevi yok. Tam olarak şarjlı değil şu anda. Tam şarjlı olmadığında bir suyu nasıl dolduruyor onu görüp daha sonra da şarja takıp o şekilde bir çalıştıracağız. Tam kapasitede nasıl çalıştığını görebilmek adına. Ürünün damacanaya montajı için buradaki kapağın çıkartılmaması lazım. Şöyle çıkartayım arkadaşlar. Buradaki kapağın kesinlikle çıkartılmaması gerekiyor. Eğer çıkartırsanız bu ürün kapakta kafa noktasında oynuyor. Onun için buradaki kapak kesinlikle çıkartılmaması lazım. Yani buraya bir delik açıp hortumu içeri soktuktan sonra buraya oturtuyorsunuz bu cihazı. Ondan sonra kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şu şekilde oturduktan sonra kullanıma hazır hale geliyor. Evet, damacana boştu. Çeşme suyuyla doldurduk. Ürünün alt bölümündeki hortum şöyle gösterirsek tamamen alta doğru geliyor arkadaşlar. Yani damacanayı tam bitirene kadar kullanabiliyorsunuz bu pompayı. İçerisinde plastik bir hortum var. Sağlığa zararlı değil o da. Çalıştırmadan önce şunu belirteceğim. Ürünün en büyük handikapı sesi arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse ürün oldukça sesli çalışıyor arkadaşlar. Yani gece vakitlerinde eğer bir binada yaşıyorsanız yan veya üst kat komşunuz veya alt kat komşunuzun duyacağı şekilde bir ses çıkartıyor. Onu da şöyle göstereyim hemen. Şimdi bu pet şişemizi dolduruyoruz buraya. O ilk açıldığındaki ses damacana boş olduğu için hortumun içerisi dolana kadar ilk açıldığında o şekilde bir ses çıkartıyor. Daha sonra her açtığınızda aynı sesi çıkartmıyor yani. Sonrasında normal sese dönüyor. Ama ürünün sesi bu şekilde.
Böyle bir sesi var. Gürültülü bir ses. Bunu gündüz vakitlerinde herhangi bir problem yok ama gece vakti bayağı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz bu ses yüzünden. Şunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bu ses sadece bu cihaza özgü bir ses değil. Normal bu şekilde vakum yöntemiyle çalışan su pompalarının çoğunda bu şekilde bir ses var. Ona göre satın almanız gerekiyor. Bir de hemen alt bölümüne bakalım cihazın. Alt bölümde sade bir şekilde bir tane hortum girişi var. Bu hortum buradan çıkıyor. Zaten ilk aldığınız zaman hortum çıkık vaziyette duruyor. Bunu buraya yerleştiriyorsunuz. Alt bölüme de buradan da damacanaya giriş yapıyor. Plastik bir hortum. Sağlığa zararlı değil. B P A içermiyor bu hortumun kendisi ve üründe herhangi bir B P A içermeyen malzemeler kullanılmış. Koku veya sağlığa zararlı herhangi bir madde de bulunmuyor. Çalışma şekli şu şekilde arkadaşlar. Burada bir pompa var. Bu pompa vakum yaparak bu hortumdan suyu çekiyor. Bizde bir tane de şu şekilde bir damacana su pompası var. Ancak bunun çalışma şekliyle bunun çalışma şekli farklı. Şu uçtaki plastik pompa kanatlarını buradaki şaft yardımıyla çevirerek suyu basmasını sağlıyor bu hortum içerisinden. Ama bu üründe pompa bunun içerisinde vakum yapma yöntemiyle hortumun içinden suyu çekiyor. Hortum da küçük olduğu için kapasite biraz az geliyor diğer o ürüne göre. Diğer üründe daha hızlı bir su akışı oluyordu. Bunda biraz daha az. Ama damacanada sürekli çeşmede kullandığınız gibi bir su kullanmadığınız için kapasitesi yeterli. Şimdi bir kapasite testi yapacağız. bir buçuk litrelik pet şişeyi kaç saniyede dolduruyor onu bir göreceğiz. İlk olarak bir şarja takalım. Daha sonra testimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ürünle birlikte bir tane siyah şarj kablosu geliyor. Ee, kısa ve e, küçük bir şarj kablosu. U S B giriş soketi gelmiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir soket gelmiyor. Biz ama o siyah kabloyu kullanmıyoruz. Onun yerine şöyle farklı bir cihazda kullandığımız şarj aleti var. Gene buna uyumlu. Şu uçlardan herhangi bir ucu, evinizde böyle bir uç varsa bununla da şarj edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hemen şunu belirtelim. Tamamen şarjı bittiğinde şarjın dolmasını beklemenize gerek yok. Yani bu şarj kablosunu taktığınız anda tam kapasitede kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Şarjın tam dolmasını veya şarjın bir süre dolmasını beklemenize gerek yok. Onu da şöyle anlatayım hemen. İlk olarak hiç şarja takmadan bir çalıştıralım. Daha sonra hemen şarja takalım. O şekilde bir çalıştıralım. Aradaki farkı görelim. Evet, şarja takmadan çalıştırıyoruz. Bu şekilde. Bir de şarja takalım. Gördüğünüz gibi kırmızı bir lamba yanıyor burada. Bu lamba söndüğünde tam şarj olmuş demek. Şimdi bu şekilde bir test edelim. Bakalım az öncekinden farklı ses çıkacak mı?
Evet, gördüğünüz gibi ses oldukça değişti. Ayrıca doldurma kapasitesi de, yani doldurma akımı da artıyor. Suyun akımı da artıyor şarjda bıraktığınız zaman. Son olarak bir buçuk litrelik pet şişeyi şarjdayken, yani tam şarjdayken kaç saniyede dolduruyor onun bir testini yapalım. Şimdi testimizi başlatıyoruz. Evet, yaklaşık elli yedi saniyede doldurdu arkadaşlar. Yani yaklaşık bir dakikalık bir sürede bir buçuk litrelik pet şişeyi doldurdu. Bir de şu şekilde normal boyutlardaki su bardağını kaç saniyede dolduruyor ona da bakalım. Evet, Kiwi K W P seksen beş on şarjlı damacana su pompasının testlerini yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.